Şimdi tabii bu dediğiniz konu aslında kapalı bir kutu. Biraz önce Kübra Hanım çok güzel açıkladı. Bunlar yakalanıyor. En önemli konu şuydu bence Kübra Hanım'ın deminki anlattıklarından. Yakalanıp tutuklanan kişiler niye bırakılıyor? Niye yeniden yakalanıyor? Niye yeniden karşımıza çıkıyor? Niye biz bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz? Bizim polisimiz, emniyet gücümüz bunlara göz açtırmıyor. Evet. Allah'tan ki bu konularda deneyimli, hakikaten dünyada sayılı bir emniyet teşkilatımız var. Ama yani iş yükünü bu kadar artırıp da bu adamları niye bu sürekli biz bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz? Sebebi şu: siyasi iradesizlik. Daha doğrusu siyasi iradenin başka yerlere teslim olmuş olması.
Evet.
Yani bu konuda siyasi irade sorun teşkil ettiği için zaten biz Suriyeli Sığınmacılar Platformu olarak sürekli şu açıklamayı yapıyoruz. Bakın, hangi partiden olursak olalım bu konu milli bir konudur. Aynı Kıbrıs meselesi, PKK sorunu vesaire konusunda nasıl herkes bir bütün oluyor Türk milleti. Aslında Sevindirici bir tarafı var bu konunun.
Evet.
Bizim iç cephe dediği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iç cepheyi güçlendirmek dediği bir kavram vardır. İlk defa olarak Türkiye'de iç cepheyi güçlendirecek tek bir konu var. O da Suriyelilerle ilgili konu. Suriyeliler Suriye'ye dendiği zaman insanlar bu konuda hemfikir. Biz bunlarla ilgili çeşitli anketler de yapıyoruz zaman zaman. Toplumun hiçbir zaman bu kadar ezici çoğunlukla bir araya gelebildiği son dönemlerde bir konu yok. Yani Suriyeliler Suriye'ye dediğimiz zaman herkes aşağı yukarı hemfikir. Hatta HDP seçmeni dahi bunlardan rahatsız ve gitmesini istiyor. Partidekileri kastetmiyorum. Tabanını, oy veren seçmenini kastediyorum. Partimsi yapı çünkü orası, o ayrı bir konu. Şimdi hal böyleyken şöyle bir ilginçlikle karşılaştık. Nedense bizim siyasilerimiz ısrarla bizim zorlamalarımıza rağmen bu konuya girmemeye çalıştılar. Üç maymun oynayarak bu konunun sürekli dışında kalmaya çalıştılar. Yani birileri sizin kulağınıza bir şey mi üfletti veya birileri bir konuya girer gibi oluyor siyasilerden. Bir bakıyoruz vazgeçiyorlar, geri adım atmaya başlıyorlar bu defa. Ya acaba diyoruz tehdit mi alıyorlar, şantaj mı var, bir şey mi var? Onu kendilerine tabii zamanla ortaya çıkacaktır. Bu tarih bunları ortaya çıkartır ama son dönemde bizim için sevindirici bir gelişme, mecbur oldular bu topa girmeye. Yani Bu da bizim platformumuzun da büyük katkı verdiği ve başarılı bir durum diye düşünüyoruz.
Evet.
Ancak burada da şu konuda takipçi ve dikkatliyiz. Acaba Yeni bir manipülasyon amacıyla mı, insanları kandırmak amacıyla mı bu topa giriyor bazı siyasiler? Yoksa bu konuda samimiler mi? Biz şu anda onu test ediyoruz. Bunun takipçisiyiz.
Evet.
Yani bu işi Tabii bu işi samimiyetle hakikaten çocuklar
Enteresan bir nokta. Yani siyasi olarak
Evet, samimiyetle çocuklar yurtsuz kalmasın diye takip edenlerle öbürlerini biz de takip ediyoruz ilk günden beri. Ve destekleyeceğiz. Yani kim bu işin gerçekten elini taşın altına koyuyorsa destekleyeceğiz. Burada parti önemli değil. Nasıl ki Kıbrıs meselesinde parti ayrımı gözetmeksizin herkes milli davalarda bir bütündür. Burada da bir bütün olmak zorundadır. Burada iktidar partisinin tabii şöyle bir ayrı durumu var. Bu işin sorumlusu onlar olduğu için bir de arkasında durmaya çalışıyorlar zaman zaman. Fakat zaman zaman da bakıyorsunuz ya tamam göndereceğiz demek zorunda kalıyorlar gelen tepkiler üzerine. Sonra tekrar bakıyorsunuz bunun üzerinden bir kutuplaşma meydana getirip muhalefetteki birileri git götür göndereceğiz dediği zaman bu da tam tersine yok göndermeyeceğiz getiriyor. Bu konu kutuplaştırma meydana getirilecek bir konu değildir. Bu konu bizim yıkım projemizdir. Yıkılma riskimiz olan beka konusudur. Varoluş mücadelesidir. Yani Türk milleti nasıl ki Fetret dönemi yaşadı Anadolu'da 13 yıl. 13 yıl boyunca bir türlü yönetim başa gelemedi veya çok badireler atlatmıştır Anadolu'da. Haçlı saldırıları, Moğol istilaları falan yaşamıştır. Bu da onların devamıdır. Bu sadece güncellenerek çağa uygun hale getirilmiştir. Şimdi güvenlik konusuna bağlayacağım bu konuyu. Ben orada o bölgede gece emniyet subaylığı yaptım hudutta, Suriye hududunda 97 senesinde.
Evet.
Tabii o zaman her şey bizim kontrolümüzdeydi. Bu mayınlar falan sökülmemişti. Çok güzel de emniyet tedbirlerimiz vardı. Düz bir alandır zaten orası. Düz alan olduğu için belli noktalarda hem gözetleme noktalarınız vardır, hem termal radarlarınız vardır. Devriye gezersiniz zaten bölge boyunca. İz tarlası vardır, mayın tarlası vardır. Bir de sarmal şekilde dikenli tel vardır. Şimdi bunu aşıp da geçmesi üst üste kademeli çok zordur. Bunu çok güzel demin söylüyordum yarım kaldı. Minareyi kılıfına uydurma şeklinde. A bak burası çok güzel tarım arazisi olur. Biz bu mayınları sökelim dediler.